Herkese selam arkadaşlar, ben Beyazıt. Bugün sizlerle birlikte 19.000 kupa olacağım. Yani geçmişe yolculuk bir nevi. Surge'le birlikte tek hesaplaşmada yapacağım ve sonra sezon sonuna geçeceğiz. Şu an sezon sonuna yaklaşık bakalım 1 saat 8 dakika var. 1 saat 8 sonra 1 saat 8 dakika sonra ana hesabıma giriş yapacağım. Bakalım orada da bir sürü kutum var. Videodan sonra görevlerimi de yaptım. 7 tane falan kutum var, bir sürü yani. Mega kutular da olacak bir sürü. Onları da açacağız, bu hesaptakileri de bakalım. Hemen 19.000 kupa alalım. Bir kupa kaldı zaten. Şansı var. Bakalım gidelim. Şöyle kutuları alalım. Şöyle bir tane vurdum kutuya, bir tane daha vurdum. Sonra buna vuruyorum. Tamam. Surge aksesuarı ile birlikte çok güçlü olan bir karakter bence. Bir saniye, niye internet gitti? Dediğim gibi Surge aksesuarı ile birlikte çok güçlü olan bir karakter. Ben açıkçası hem seviyorum hem de çok güçlü yani. Gidelim şöyle ortaya. Bu haritayı da seviyorum. Benim sevdiğim zaten tek hesaplaşma haritası çok fazla yok. Bir iki tane var. Biri bu kraliyet yolu, biri de ada işgaliydi galiba. İsmini tam hatırlamıyorum ama böyle her dışı çalı full. Sadece ortası açık böyle. Bir tane harita. Ah be, öldüremedim. Şu an kulaklığımı takamadım. O yüzden tutuş şeklim de biraz garip. Şurada bir Edgar var. Ah be. Neyse, öldürdüm. Şunları alayım. Bakalım. İnşallah ölmeyiz. Bir tane aksesuarım kaldı. Onu da güzel bir yerde kullanmak istiyorum. Şöyle yapacağım bakalım. Ultimi basmama aslında gerek yoktu ama basmış oldum. Neyse. Önemli değil. Hemen gidelim. Yaklaşık 4 tane mega kutu açacağım dediğim gibi. Büyük kutulardan da bir 8-9 tane açacağım. Bakalım, bir de yeni bir küçük bir hesap açtım, onu da göstereceğim size. Yargıç diye. O hesapta da eğer Brawl Pass'in son günü Brawl Pass'i yaparsak, tüm görev 300 kupa yaparsak ve tüm görevleri bir anda yaparsak direkt bitirebiliyor muyuz diye bir deneyeceğim. Yani deney yapacağım bir nevi ve zor bir deney olacak. En azından bir 2-3 saatimi garanti alır diye tahmin ediyorum. Pek karakterleri de açmayacağım zaten. Sadece Nita, Shelly, Bull falan maksimum o kadar yani. Bull zaten 250 kupada. Aynen, Bull, Shelly, Nita o kadar. Kutuları açmayacağım zaten dediğim gibi. Ve şu anda 19.000 kupa oldum.
Mega kutu gelecek. Evet, mega kutu da geldi. Hemen. Evet, geldi. Ve burada da mega kutu var. Ve buna bastığımızda da buradan da bir mega kutu veriyor toplamda. Yani 5 hatta 6-7 tane mega kutu açacağız arkadaşlar. Küçük hesabımda da var. Videomuz böyleydi. Hemen sizin sezon geçmiş haline gidelim. Hadi. Herkese selam arkadaşlar. Ben Beyazıt. Bugün sizlerle birlikte sezon sonu geldi ve sizinle birlikte gireceğim bakalım ve neler olacak. Şu anda Lucifer hesabındayım. Bakalım. Shell'den bu kadar Bull, Poco, Frank, Bibi, Barley, Ems, B, Bo, Daryl, Rosa, Colt, Rico, Spike, Mortis, Genie, Brock, Nani, Nita, Tara, Dynamike. Bir sürü karakterden jeton geldi. 1270 tane geldi. Al dedim hemen. Ve toplamda 2245 oldu jetonum. Hemen şunu da alalım. Şimdi size en başta bahsetmiştim. Şu beleş kutuyu açalım ve dükkanımıza girdiğimiz zaman bakıyoruz ve iki tane kutu görüyoruz. Biri büyük, biri mega kutu. Hemen taktiğimizi yapalım. Pardon, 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 pardon. Hemen taktiğimizi yapalım. Ayarlara giriyoruz. Finlandiya konum zaten. İtalyancanın altındakini yaptım. Tamam dedim. Hemen giriyorum. Burayı keselim. Ve kutularımızı açıyoruz şu anda. Hemen geldim buraya. Mega kutuya tıkladım. Evet, bir kez daha tıkladım. Bir yazdı ve jeton verdi. Hemen oyunun birazcık sesini açalım. Çok açtım, pardon. Tekrardan tıklıyorum. Bunda da karakter, pardon, jetonlardan da mega kutu veriyor ve yine sıfır yazdı. Hiçbir şey vermedi. Ve geliyoruz kupa yoluna. Tekrardan tıkladım. Tekrardan tıkladım. Videodan sıkıldıysanız hemen çıkmayın. Daha diğer hesabıma geçeceğim. Diğer hesabımda kaç gelecek onu ben çok merak ediyorum. Hatta büyük kutuya tıkladım ve açıyorum şu anda. Az geldi. Hiçbir şey gelmedi. Tekrardan mega kutuya tıklıyorum. 1500 tıkladım ve tekrardan tıkladım. Yine bir şey yazmadı. Çok şanssız oldu bu hesap. Neyse, hemen diğer hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda kendi hesabıma geçiyorum. Evet. İkisi de benim kendi hesabım da neyse. Ve girdim. Burada ne oldu? Sezon yenilenmedi mi? 27 gün diyor. Ben oyuna bir çık gir yapıp geleyim isterseniz. Ben hemen oyuna çık gir yapayım. Hemen. Evet arkadaşlar, şu anda geçtim kendi hesabıma. Pardon, zaten geçmiştim. Tekrardan geldim. Ama neden sezon yenilenmiyor? Onu anlamadım. Şu anda bir şöyle yapacağım. Buraya değil. Ayarlara gelip Türkiye zaten. Dilimizi Türkçe yapacağım önce bir.
Ve Türkçe oldu şu anda. Neden sezon yenilenmiyor? 27 gün 23 saat diyor. Ben konumumu da değiştirip hemen geliyorum. Arkadaşlar şu anda konumumu da Finlandiya yaptım. Dilim Türkçe. Değiştirdim. Anlamadım neden böyle oldu. Sezon sıfırlanmıyor. Tekrardan bir, hatta bir iki el atalım. Yani. Ya da millet istek atıyor. Leglogo'ya da istek atalım hemen şöyle. Ya da boş verin, direkt kendimiz girelim bir el. Burada kutularım vardı, onları açacaktım ben. Hatta sizinle birlikte açalım. Tıkladım. Search çıktı. Tekrardan tıkladım. Tekrardan 44 search çıktı. Tekrardan tıkladım ve tekrardan search çıktı. Bu herhalde böyle tekrarlanacak. Search çıktı gene. Bir kez daha tıklıyorum. Ve yine bir yazdı. Bakalım bir yıldız gücümüz var mı? Ya çıkabilecek yani. Bakalım ve yıldız gücü çıkabilecek. Yok sanırsam. Evet, yokmuş. O zaman bir karakterimizi yükseltebiliriz. 724 param var sadece, o kötü yanı. Ama en azından başka bir aksesuar çıkar. Çıkmayan aksesuarlardan Bea'nin aksesuarı var. Neyse, yıldız gücü açmayacağım. Zaten açamıyorum da şu an. Tekrardan tıkladım. Ve yine search çıktı. Tekrardan tıklıyorum bakalım. Bakalım ve bir şey yazdı ve Bea'nin aksesuarı çıktı. Tamam, güzel, sevindim buna. Şimdi dükkanımız yenilendi mi ona bakalım. Dükkanımıza bunlar gelmiş fakat benim kupam düşmedi ve jetonlarım da gelmedi. Neyse, açalım bakalım bunları. Büyük kutuyu tekrardan açıyorum ve büyük kutudan da bir şey çıkmadı. Artık Surge de maxlandı galiba. Çünkü daha deminki kutudan çıkardı yoksa. Evet, Surge de maxlanmış arkadaşlar. Bakalım artık bir yazdığı zaman karakter çıkıyor demektir. Jetonlarımı aslında pek harcamak istemiyorum. Hatta açamıyorum şu an zaten. Yıldız puanım yetersiz diyor. Kupa yolunda benim bir büyük kutum var. Mega kutum vardı. Ona tıklayacağım hemen. Mega kutuya tıkladım. Bir kez daha tıkladım ve yine jeton yazdı. Şu an ben videoyu durduracağım ve jeton sezonun yenilenmiş haline geleceğiz. Şu an bakın gördüğünüz gibi 11,5 saat. Ben biraz geç girdim maalesef. Saat şu an 11.30 ve girerken yani bundan bir 10 dakika sonra tekrar girmeyi deneyeceğim. Bakın girerse videoyu çekeceğim zaten şeyler yenilenirse. Böyle saçma sapan bir bug oldu.
YBJ'de de böyle bir şey olmuştu geçen sezon galiba. Yenilenmemişti. Böyle 45 dakika sonra falan yenilenmişti. Neyse. Hemen geçelim yenilenmiş haline sezon. Evet arkadaşlar, şu anda Brawl Stars'a girmeye çalışıyorum. Tıkladım bakalım saat ama şu an 12.30 oldu. 11'e 10 geçe de yine denedim ama yine girmedi. Anlamadım. Tekrardan giriyorum ve Colt'tan verdi, Dynamite'den verdi 90 tane, El Primo'dan 110 tane, Mr. P'den 20 tane, Gale'dan 90 tane, Jin'den 20 tane, Sandy'den 90 tane, Bo'dan 90, Mortis'den 90. Söyleyemedim. Hepsi sırayla çok hızlı gidiyor. Söylemiyorum, yetişemiyorum dahi. İnşallah kupam çok fazla gitmez. O jetonlar da bayağı geldi. 3110 tane jeton geldi arkadaşlar. Al dedim. Ve toplam 4605 tane jetonum oldu. Dükkanıma giriyorum arkadaşlar. Hemen geldim buraya. Mega kutum var. Mega kutumu. Geliyorum. Bir kez tıklıyorum ve açıyorum. İnşallah bir şey çıkar. Tıkladım. Bir kez daha tıkladım. 2 yazdı. Bir kez daha tıkladım. Birinin aksesuarını verdi. Bir kez daha tıkladım. Bu sefer de Shelly'nin yıl kaç aydır çıkmayan aksesuarını verdi. İyi, güzel. Böyle aksesuarları tamamladık. Bakalım şöyle. En çok kupa yapalım. Evet, yaptım hemen. Şu anda 749 olmuş. 750. Yani aslında çok düşmemiş gibi duruyor. Evet, çok düşmemiş. 250 kupa düşmüş hatta. Wow. Çok iyi. Hatta şuradan bakalım, pardon. Şuradan bakalım. Ve 22.062 şeydeymişim, kupadaymışım. Ve toplam 62 artı 144'ten elde, pardon 134'ten 100 kupa, hatta 34 kupa falan düştüm. Yani şöyle diyebilirim. Bu sezon eğer ben 23.000'e kasacaksam, ne bileyim B'ye 600 yaparım, Penny'yi, Rico'yu falan hepsini 600 yaparım. Ve bana gerçekten çok yine 3000 tane jeton gelir. Hatta ben şunlara sadece 2 kupa, hatta bir kupa dahi kassam direkt otomatikmen zaten bana bir sürü jeton gelecek. Ve de karakterlerinizi yapacaksınız da 500 üzerinde. Örneğin 549 yapmayın da 550'de bırakın. Ya 557, 558, 568'de falan bırakmayın. Ya 550 yapın ya 575 yapın. O civarlarda bir şeyler yapın genelde. Fazla yaparsanız çünkü kupanız düşer. Daha fazla. Artık dediğim gibi jetonlar da yine gelecek fakat kupalarımız çok fazla gitmeyecek. Hatta bir aksesuarıyla bir kez oynayalım şöyle. Kraliyet yolu. Bu haritayı da seviyorum dediğim gibi. Hemen girelim. Bu videoda çok fazla kutu açtık. Çok güzel bir video oldu.
Ve de şu an sağ üstte çıkmıştır. Çekiliş videosuna katılmayı unutmayın. Orada güzel bir çekiliş var. Hemen gidelim, şu kutuyu kıralım. Bir benim galiba 7 seviye ya da 8, tam bilmiyorum. Bakalım. B'yi de maxlamayı düşünüyorum açıkçası aslında ama ne maxlasam diye kararsız kaldım. Yorumlara yazmayı unutmayın. Hatta isterseniz videoları zamanlarını da yazabilirsiniz. Şöyle atalım aksesuarımızı. Kötü oynadım. Ama önemli değil. Videoda nedense gerçekten kötü oynuyorum. Ama önemli değil. Videomuz bu kadardı. Jetonlar geldi, yine açtık ve başka bir videoda bu jetonlarla güzel bir şeyler yapacağız. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.